Herkese merhaba, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çayın kahvenin yanına yapacağınız şahane bir mozaik kurabiye tarifi hazırladım. Bisküvi tadında bu lezzeti kesinlikle denemenizi tavsiye ediyor. Sizleri çok fazla bekletmeden hemen yapımına geçiyorum. Öncelikle sade hamurumuzu yapmakla başlayalım. iki buçuk su bardağı un, bir çay bardağı pudra şekeri, bir paket vanilya, bir yemek kaşığı bal ve yüz yirmi beş gram oda ısısında bulunan tereyağını ilave edelim. Birkaç dakika güzelce hamurumuzu toparlayalım. Bu kıvama gelince içerisine bir adet küçük boy yumurta ekleyelim. Hamuru kıvamı bakın bu şekilde. Hamuru iyice yoğurup toparladım. Un miktarı yumurtanızın büyüklüğüne göre değişebilir arkadaşlar. Eğer cıvık ise biraz daha un ilavesi yapabilirsiniz. Hemen kakaolu hamurun yapımına geçelim. Aynı şekilde iki buçuk su bardağından iki yemek kaşığı eksik unu aldım. Üzerine pudra şekeri, bal, vanilya ve iki yemek kaşığı tepeleme kakao, oda ısısında bulunan yüz yirmi beş gram tereyağını da ekleyip sonrasında yumurtayı da ilave edip kakaolu hamurumu da bu şekilde hazırladım. Hamurun güzel şekil alması için ikisini de toparlayıp yağlı kağıda sarıp on beş yirmi dakika kadar buzdolabında dinlendirdim. Dinlenen hamurları buzdolabından aldım. Her bir hamuru eşit altı parçaya böldüm. Böldüğüm parçaları videodaki gibi elimle yuvarlayarak silindir şekli verdim. Hepsinin boyutu aynı şekilde olsun. Bisküvi tadında harika bir kurabiye tarifi arkadaşlar. Kesinlikle denemenizi tavsiye ediyorum. Eğer tarifimi buraya kadar izlediyseniz sizlerden ricam yorum kısmına çiçek olur, böcek olur herhangi bir emoji ile bana destek olabilirsiniz. Bir kakao, bir sade olacak şekilde videodaki gibi üst üste hafif çapraz gelecek şekilde hamurları koyup bastırarak bu şekilde hazırlayalım. Hazırladığımız hamuru videodaki gibi yağlı kağıda sarıp en az yarım saat buzdolabında bekletelim. Buzdolabından aldım arkadaşlar. Hemen videodaki gibi dilimleyip bu şekilde hazırladım. Şeklini görüyorsunuz. Çok güzel oluyor arkadaşlar. Hem lezzetine hem şekline bayılacaksınız.
Fırınım yüz doksan derecede ısınıyor arkadaşlar. Hepsini dilimleyip hazırladıktan sonra elimle şöyle bir düzelttikten sonra bıçakla üzerine ince çizikler atıp fırın tepsisine dizdim. Sonrasında fırına pişirmeye gönderdim. Yaklaşık on sekiz ila yirmi dakika arasında kurabiyelerimiz pişecek arkadaşlar. Pişen kurabiyelerimizi fırından aldıktan sonra en az on beş yirmi dakika iyice soğumasını bekleyip sonrasında servis edelim. Kurabiyelerimiz servise hazır arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çok güzel görünüyor. Hemen şöyle sizlere yakından da göstermek istedim. İnanılmaz lezzetli, ağızda dağılan harika bir kurabiye tarifi. Umarım sizler de dener ve beğenirsiniz. Tarifimi beğenmeyi, yorum bırakmayı, sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın arkadaşlar. Bir tarifimin burada sonuna geldim. Bir sonraki tariflerde buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın, afiyetle kalın.